Dedem Süleyman'ı ve kardeşim Necati'yi öldüren eşim Ramazan Kaya'dır.
Sen başka bir şeyin peşindesin ama neyin?
Neyin peşinde olduğumu söyleyeyim sana. Güçlü bir eş, mutlu bir yuva.
Bize aileye ihanet edenin cezası ölümdür diye öğretildi.
Aile her şeyden önemlidir.
Cihangir Bey Ramo'nun infaz emrini verdi. Ramo ne planladıysa söylemelisin.
Burada işler Adana'daki gibi yürümüyor.
Abi git de akıllarını al şunları.
İstanbul'un altını üstüne getirin, bulun şu herifi.
Cihangir'in canını sıkmışsın azıcık.
Ver bakalım coşkuyu.
Ben buraya öldürmeye değil, ölmeye geldim.
Ramo yeni sezonuyla Cuma Show TV'de.